Efendim Oya.
Derya Hanım sizinle konuşacakmış.
Buyurun Derya Hanım.
Sana söylediğim işi bir an önce yapman lazım.
Biz zaten peşindeyiz. Sarte'den çıktı, sahile geldi. Uygun bir anda halledeceğiz.
Kameralara falan dikkat edin yalnız.
Biz de biliyoruz onu. Ederiz, merak etmeyin.
Ah be oğlum. Ne yapıyorsun sen? Ha? O silah dolu olsaydı Hayat ölecekti. Hiçbir zaman evet demeyecek. Hiçbir zaman.
Baby, aç gözlerini.
Hayat. Abim aç da gözlerini. Hayat.
Acaba hastaneye mi götürsek?
Ee?
Hayat. Güzelim. Bir tanem aç gözünü hadi. Hah.
Açtı açtı. Hayat.
Ne oldu?
Bayıldın, bayıldın, bir şey yok.
Bence gerçekten bir hastaneye gitsek.
He gidelim ya. Hastaneye gidelim mi abim?
İyiyim ben.
Yat, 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 yat.
Ben sana anlatmaya geliyordum. Biz çıkalım. Hayat iyi. Konuşsunlar.
Efendim?
Yavrum ben Hayat'ı arıyorum, açmıyor da.
Ya anacığım, Hayat bayıldı.
Ne? Ne diyorsun sen? Bebek iyi mi bebek?
Bebek? He bebek iyi iyi. Anacığım bebek iyi. Onda bayıldı zaten.
Ha. Ha tabii. Olur hamilelikte öyle şeyler de.
He tabii olacak ya. Bak gördün mü anacığım? Ya. Analar evlatlarının kıymetini bilmeli ya. Evlat dediğin bir anda elinden uçtu gitti, hiçbir şey faydası yok ondan sonra. Daha gözünü de dövsen, saçını da yolsan hiçbir şeye faydası yok. Ben de bayılabilirdim.
Hadi bayıldın. Bir ayılmadın ne oldu? Gelmediğine döndü ya. Çocuğunun kıymetini bileceksin. Bak ben bu telefon konuşmasında senin nezdinde bütün analara, teyzelere, bacılara sesleniyorum. Herkes, hepiniz çocuğunuzun kıymetini bilin de çocuk dediğin sermayedir, torun dedi kârdır. Bunu sermayenin kıymetini bildi mi kârını... Alo. Anne. Herkes benim yüzüme telefon kapatıyor ya. Ne babam beni dinliyor, ne anam beni dinliyor. Da ben ne biçim bir evlatmışım ya.
Bak, iç bundan.
Murat, ben sana her şeyi anlatacağım.
Sonra, sonra. Senin yüzün bembeyaz olmuş. Hatta bir hastaneye gidelim biz gel. Gel.
Bunu içeyim, iyi olacağım.
Hayatım, bu ayranla olacak iş değil belli ki. Çok kötü görünüyorsun. Hadi kalk.
Ama söyleyeceklerim önemli Murat.
Beni ne kadar sinirlendirmiş olursan ol, hiçbir şey senden daha önemli değil. Anladın mı? Hadi kalk. Kalk bakalım. Gel. Al çantanı da. Kalk, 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 kalk bakalım.
Rezil oldum ya. Abi ben hayatımda böyle mahcup olmadım. Adamın yüzüne bakmamak için şirketten erken çıktım ya. Bak arıyor işte. Al, arıyor.
Açma sen de kardeşim. Canını alacak değil ya. Hayırdır Suat abi? Niye döndün çantayla?
Ya arabada problem çıktı. Satışı iptal ettik. Bu arada benim ufak bir işim var. Şunu şuraya bırakayım, göz kulak olun. Geleceğim tekrar. Tamam.
Aha müşteri geldi. Aman Kerem, gözünü seveyim. Çantaya göz kulak ol.
Yok abi ben buradayım, rahat ol sen.
İnanamıyorum ya. Murat Sarsılmaz değilmiş.
Ben çok merak ediyorum ya. Acaba daha nasıl bir felaket gelebilir bu çocuğun başına? Yazık günah yemin ederim ya. Düşünsene Doruk'u o kadar çok seviyor, kardeşim diyor. Ama aslında kardeşi falan değilmiş.
Çok yıkılacaklar hepsi. Doruk da.
Yıkılsın o. Bir şey olmaz ona. Nasıl olsa tekrar ayağa kaldıracak bir çocukluk aşkı var yanında. Ben nasıl hayatı üzülüyorum ya. Hayat ne yapacak?
Ay Aslı ben delireceğim gerçekten. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Böyle oturduk kaldık. Nasıl söyleyecek çocuğa bunu?
Ne bileyim ben.
Of.
Ay.
Ay kızım iyi misin sen anneciğim?
Anne, iyiyim de. Sen ne yapıyorsun burada?
Ya şimdi abin düştü bayıldı deyince ben daha fazla dayanamadım. Evde duramadım, çıktım geldim çocuğum.
Uf abi ya, amma da açık ağızlı.
Aman kızım benim de böyle tansiyonum çabuk düşerdi. Hamilelikte olur böyle şeyler.
Ne hamileliği?
Ay güzel kızım benim yavrum. Ya aman söyledi işte abin. Biliyoruz. Bak şimdi Azime Hanım'la sana neler neler hazırlayacağız. Nasıl besleyeceğiz? Seni bebekler gibi bakacağız. Senin kendine dikkat etmen lazım. Sağlıklı olman lazım artık bundan sonra.
Anne, ben hamile değilim ki. Nereden çıktı bu?
Nasıl yani, hamile değil misin?
Hiç mi değilsin?
Of abi ya.
Hele babama bak hele ya. 1300 lira diyorum. 1300 liranın tamamını yatırmış. Ya sen 1300 dediysek 1300 ne yatırıyorsun? 1300, 1400, 1500, 1600. Biraz fazla yatır da. Ha bu yüzüğü verdik. Kadının bu yüzüğün taşını görmesi için mikroskop vermemiz lazım yanına. Neyse. Cemil gene senin delici bakışlara kaldı iş. Şöyle bakarım Kadir İnanır gibi kaşımı kaldırsam... Yemez de bakacağız. Yaparım ben bir şey ya.
What?